Bartu'yla birlikte yeni bir şehre taşındık. Bakalım nasıl bir şehir olmuş göreceğiz. Evlerimize taşındık. Bartu'nun yanına gidip birazdan gezeceğiz. Ama ilk başta buradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizin aboneliklerini, like'larını bekliyorum. Videoya like atmayı da unutmayın. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hepinizin destekleri için. Şimdi dışarı çıkıp hemen şifremizi girelim. Dışarı çıkalım ve yeni arabam da bu. Güzel mi? Nasıl arabam? Beğendiniz mi? Böyle bir araba. A T V gibi. Güzel. Daha da geliştirmeyi düşünüyorum. Oo, polis bey de orada. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Dedemin yanına gitmeden önce ilk başta benzin doldurmam lazım. Çünkü araba gitmiyor. Benzini yok. Arabanın benzini yok. Hemen şifremizi girelim. Ben benzin almıştım. Burada kameralar falan da var. Kimse hırsız da giremez. Üstte falan evin orada da var. Evde bir sürü kamera var. Güzel bir ev ve taşındık. Hemen buradan setlerimi alayım hızlı bir şekilde. Buradan telefonumuzu alalım. Yemek alalım. Bir de iki taneyle doldurur mu? Neyse ben bunların hepsini alayım. Üç tane alalım ya da. Üçünü doldurmayayım. İkisini doldurayım. Yolda kalırsam onları da doldururum. Ee, ama ilk başta bir dedemin görüşlerini alayım. Dede, dede hop dede. Ne haber, nasılsın dede?
İyi evlat, sen nasılsın?
Vallahi dede ya iyiyim, teşekkür ediyorum. Yeni arabamı gördün mü? Arabam nasıl? Bak bak, arabam nasıl? Sence?
Çok güzel evlat, hayırlı olsun, güle güle kullan.
Teşekkür ederim dede ya. Vallahi hayırlı olsun da aldıysam senin gibi bir emekçi dedemden vallahi ben çok mutlu oldum yani. Çok sağ ol dede. Görüşmek üzere o zaman. Ben Bartu'nun yanına gideceğim şimdi dede. Hadi bakalım.
Bay bay evlat.
Şuradan teşekkürler dede. Hemen buradan benzinlerimizi dolduralım. Arabanın şeyi nerede? Arabanın kutusu nerede? Araba. Arabanın kutusu nerede? Arabam yok oldu. Arabayı yanlışlıkla kaldırdım. Ee, araba hop. Binemiyorum arabaya. Nereden dolduracağım acaba bunu? Burada bir yerde mi? Araba Allah Allah. Şurası mı acaba? Aa, arabayı nereden dolduracağım? Bir dakika. Hemen benzini koyalım arabaya. Bakalım. Dur, binme. Hemen benzini koyalım şuradan. İç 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 iç. Bayağı alıyor. Vallahi arabanın litresi de bayağı fazla ha. Tamam. Bunu da koyalım hemen. Bir tane de yedek kalsın, yolda falan kalırsak belki onu da koyarız da yolda kalacağımızı zannetmiyorum. Bunu da buraya koyalım. Tamamdır. Hop atladık arabaya. Allah, yanlış yere bindim. Şuraya bin. Tamam. Güzel. Oo, hemen sesi kısalım. Çok ses geliyor. Tamamdır. Gidelim Bartu'nun yanına gidelim şimdi arabayla. Oo Bartu. Bartu'nun evi neredeydi ya? Ha, şurasıydı, yan bina. Bartu Bartu Bartu. Oo, Bartu'nun evine de şöyle çekelim ya. Bartu.
Bartu, Bartu, Bartu neredesin? Hop. Tık tık tık. Oo, ne haber Bartu?
İyidir sen.
İyi vallahi ya, işte ne yapalım. Araba nasıl?
Oo güzel, yeni mi aldın?
Güzel değil mi? Vallahi yeni şehri beğendin mi? Daha gezmedik ama.
Yani evet güzel.
Ya hadi o zaman sen de arabayı al garajdan.
Tamam.
Gidip gezelim. Bakayım senin garajı da göstereyim ya.
Tamam.
Çok güzel garaj. Bakayım. Oo, ben de gireyim dur. Heh. Oo, çok güzel. O zaman gel. O zaman gel. Çık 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 çık. Oo, vallahi çok güzel ha. Senin araba da güzel. Senin arabayı da gördük. O zaman ben de bineyim arabaya, hemen buradan çevirelim. Ama birazcık sesim kısalım. Tamam, tamam. Gel hadi. Senin postanda bir şey yoktu herhalde.
Yok.
Dede burada dede. Bakayım ben postama yok. Ben, ben, benim postada da bir şey yok. Polis beyler burada. Enes de buradaymış. Hadi gel gezelim. Dikkat et.
Uhu. Tamam.
Arabalar var. Nereye doğru gidelim?
Aynen.
Buradan sağa gidelim. O zaman Abbas'ın yanına gidelim.
Sahil.
Gel. Abbas'ın yanına gidersek belki bize şehirle ilgili. Bayağıdır Abbas burada ya. O Abbas'ı gördüm. Abbas'ı gördüm. Gel buraya park edelim. Tamam. Yola koyma bence. Polis falan ceza yazmasın. Kaldırıma çık. Tamam.
Kaldırıp kaldırma araç çıkarmak yasak bir şey ama sen bilirsin.
Olsun ya, polis şimdi görür falan, geziyor ya. Polis merkezi şu taraf. Şimdi sıkıntı falan çıkmasın. Abbas. Oo Abbas. Ne haber Abbas? Merhaba.
İyidir sen.
İyi vallahi ya, çok teşekkür ediyorum. Biz bu şehre yeni geldik Bartu arkadaşımla. Vallahi güzel şehir olduğu söyleniyor. Biz de gezecektik falan. Nereye gitmemizi önerirsin? Şu karşıdaki yere, binaya gidelim mi başta?
Evet, oraya gidebilirsiniz isterseniz.
Ha, sen ne kadar bur- buradasın? Bayağı burada mısın?
Ben yedi yıldır buradayım.
Aa, ciddi misin? İyi güzel. O zaman sen gelmeyeceksin değil mi şimdi? Biz Bartu'yla gezelim.
Hayır, ben gelmeyeceğim. Size iyi gezmeler.
Tamam o zaman. Tamamdır o zaman, sana teşekkür ediyoruz. Bize rehberlik yaptığın için.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haydi Bartu gel, arabaya atlayalım. Şu yanlış yere binmeyeyim de. Heh. Şu karşı binaya gidin dedi şehri gezmeden önce. Vallahi ben ilk oraya mı gitseydik?
Tamam.
Şöyle merak ediyordum şu eczaneyi ya. Eczane falan varmış şuralarda. İlk oraya gidelim, sonra oraya gidelim bence. Bakalım.
Tamam.
Ama eczanenin nerede olduğunu sen biliyor musun ya? Ben bilmiyorum.
Bir şey diyeyim, şurada değil mi? Şurada değil mi? Bak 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 gel.
Bilmiyorum ki vallahi. Ben gelirken görmüştüm gibi otobüsten ama.
Gel.
Aa buradaymış.
Bak.
Tamam tamam bulduk. Tamam güzel.
Buraya park edebiliriz. Sıkıntı olmaz.
Tamam, buraya park edelim ya, bir şey olmaz.
Park et.
Ben de arkana koyayım şöyle. Tamam. Eczaneye bakalım ya. Bir şey almayacağız ama girelim yine. Hmm, güzelmiş abi bizim şehrin eczacı. Oo, eczacı. Eczacı abicim. Eczacı abicim de buradaymış. Şimdi bir şey almayacağız eczacı abicim.
Aynen öyle.
Biz burada dolaşmaya geldik. Vallahi maske falan takmış. Maske takmamak acaba yasak mı ya? Biz bence çıkalım buradan. Vallahi ceza meza yazmasınlar. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Gel çıkalım.
Hayır dostum, yasak değil.
Olsun ya, biz çıkalım Bartu, gel. Gel. Vallahi bir sıkıntı falan çıkar.
Aynen.
Bak yanlışlıkla arabayı tutuyorum. Gel gidelim.
Gidelim buradan bir yere gidemeyiz.
Gel. Bartu yanlış şerit ihlali yapma. Vallahi polis ceza yazar.
Tamam.
Gel gel gel. Hangi binaya girelim? Şu değildi. Şundan sonraki de Abbas bizi oraya gösterdi. Ama biz bakalım yine.
Evet.
Evet. Burası güzel bak. Buraya bir bakalım.
Gel.
Gel.
Bakalım.
İçeri girelim. Şuradan.
Girelim içeri. Evet hadi.
Allah! Abo!
Aba bu ne?
Bir dakika. Bu ne? Bir dakika.
Bu ne?
Allah geliyor.
Girelim. Bu ne?
Ana! Siren kafa.
Bu ne? Aa!
Ne? Bir dakika. Aa, siren kafa. Ne yapacağız? Bence polis merkezine gidelim.
Bilmem lan.
Bence polis merkezine gidelim.
Hadi.
Hadi bas.
Nerede?
Bir dakika dur, yanlış yere bindim. Heh, gidelim. Bas Bartu, polis merkezine gidelim. Sen biliyor musun? İleride olması lazım herhalde.
Sen yan, sen yan yoldan git, yan yol. Üste çıkmayalım.
Yan yoldan gideyim, evet. Şimdi sıkıntı falan olmasın. Aha!
Aa, bunlar ne?
Polis merkezi gel.
Bunlar ne? Bunlar ne? Yaratıklar var arkada siyah.
Yaratıklar var vallahi, onları görme hiç, onları görme biz, korkunç korkunç yaratıklar var orada. Mesut komiser, Mesut komiser, Mesut komiser. Burada siren kafa var. Ne yapmam gerekiyor? Onu durdurmamız gerekiyor. Nasıl durduracağız?
Siz siren kafayı boş verin de arkanıza bakın, zombiler var.
Lan yardım Özkan. Yardım. Özkan yardım et. Özkan.
Ben vallahi bir şey yapamam ki Bartu. Bence gel buraya doğru. Ne yapacağım Mesut komiser? Bize bir şey söyle çabuk. O siren kafayı nasıl durdurabiliriz? Ne yapacağız? Bir şeyler vuruyor. Ne yapayım? Chest'e falan bakayım. Şurada chest var. Aha! Kılıç var. Kılıç buldum. Oo, kılıç buldum Bartu, gel. Gel buraya dostum. Kurtaracağım seni.
Yardım. Yardım. Yardım.
Tamam gel buraya. Ben varım yanında. Oo! Bence bu kılıçla siren kafayı durdurabilir miyiz? Telefonuma falan bakayım.
Deneyelim.
Mesaj falan var mıymış? Vallahi telefonda da bir şey yok. Gel bence arabaları atlayalım bence. Ben buldum siren kafayı durdurmanın yolunu.
Ya.
Çabuk çabuk.
Dur dur dur, arabaya binemedim.
Uçaya
Heh tamam, gel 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 gel. Geri geri gel, geri geri gel. Çıkalım hemen şuradan.
Geri geri.
Tamam sen soldan git, ben sağa geçtim. Ben sağdan geçtim. Bence bununla siren kafayı durdurabiliriz. Önümüzde de yaratıklar var.
Aynen.
Bunlar askerleri falan mı acaba?
Burada, burada.
Baksana tiplere, koşuyorlar falan.
Aynen olabilir.
Çok gıcık. Bartu koy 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 koy, arabaları park et. Ben giriyorum o zaman.
Aynen çabuk çabuk.
Şu seti de giyeyim, belki bir şeyler olursa. Bunlar dövüşüyor. Gel buraya siren kafanın askerleri, ölün. Ben o zaman bunu öldüreceğim. Hazır mısın? Korkuyorum Bartu. Bartu sen geride kal dostum.
<unintelligible>
<laughs> Bartu korkuyorum. Hadi hadi gel buraya. Aa, kestim. İşte bu. Vallahi kestim Bartu. İşte bu be.
Helal.
Şehrimiz güvende be. İşte bu.
Helal. Harika.
Gel o zaman şey, polis merkezine gidip diyelim Mesut komisere gidip şey diyeceğim.
Şehir.
Vallahi kestim diyeceğim. Teşekkür edeceğim. Gel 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 gel.
Tamam. <unintelligible>
Gel. Arkamda kal, vallahi korkuyorum. Bu şehir birazcık korkunç gibi.
Evet. Arabayla X P topladım.
<laughs> Mesut komiser, Mesut komiser. Çok teşekkür ediyorum verdiğin kılıç için. Vallahi gerçekten güzel oldu. Siren kafayı durdurduk. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Kolay gelsin Mesut komiser.
Özkan, Özkan sola bak Özkan, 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 Özkan.
Aa, zombiler geliyor. Hemen arabaya atlayıp bence kaçalım Bartu. Hadi gidelim dostum. Gidelim. Vallahi bizi burada yiyecekler.
Evimize gidelim. Kaçmaz.
Gel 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 gel. Hemen evimizin yolunu tutalım bence. Uyuyalım ya. Sabah olsun ya. Bugün nasıl bir gündür?
Aynen. Harbiden ya bu nedir böyle?
Bartu ben yaklaştım eve. Ah! Çarpacaktım az daha. O zaman Bartu iyi geceler. Görüşürüz yarın.
Geceler sana da. Görüşürüz.
Görüşürüz yarın dostum. Ben hemen şifremi gireyim de eve gireyim hemen. Allah! Çok zorlu bir gündü ya. Yatayım ya. Bartu'ya da iyi geceler dedik. Hemen şunları da koyalım şöyle. Vallahi atalım şöyle sandığımıza. Tamam. Oh be. Vallahi yatayım ya. Hemen yattım. Bakalım inşallah sabah olur. Hadi bakalım. Sabah olacak birazdan herhalde. Oh. Oh be, sonunda sabah oldu. Vallahi çok mutlu oldum şu an. Vallahi çok sevindim. Hemen Bartu'nun yanına gideyim de. Vallahi Bartu'nun yanına gidelim şuradan koşa koşa. Vallahi her yer geldim. Bartu, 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 Bartu.
Bartu aç kapıyı. Oh vallahi Bartu. Oh be. Vallahi dün nasıl bir gündü Bartu ya. Vallahi çok garipti.
Harbiden ya. Yaratıklar gitmiş mi?
Evet.
Ben dün gece eve girerken evin üstünde bir sürü yaratık vardı.
Ben de gördüm orada.
O yüzden sorun. Bir de şu yatakta sorun varmış. Bu yatağa yatamadım. Buna biraz geç yazdım, yattım. O yüzden sabah biraz zor oldu. Kusura bakma. Bakma.
Yok ya önemli değil, önemli değil. Boş ver. Sabah oldu vallahi uyandık. Çok korkunç bir şehir. Neyse o zaman ben bitireyim ya, sonuna gelelim. Vallahi çok korkunç çünkü.
Tamam.
O zaman videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Öyle. Abone
Görüşmek üzere.
bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Bartu'nun da kanalı aşağıda ve bay bay.